Evet sevgili seyirciler, Sümer Ezgü ile açtık bu biraz da sahur <laughs> vaktine yakın olan programımızı. Ee, gerçekten çok güzel bir türkü. Bu gece seçim galibi e, belediye başkanlarımızdan üçünü burada ağırlayacağız. Peyderpey bütün e, bu seçimin balayını yaşayan başkanlarımızla inşallah bir arada olacağız. E, Sayın Kemal Aydın, Bahçeşehir Belediyesi eski başkanıydı zaten. Yeni başkan aynı. Bir şey değişmedi. Siz e, medyatik e, adayları da yendiniz. Bildiğim kadarıyla Bora Gencer vardı. Altan Günbay abimiz vardı. E, sevgili Şafak Karaman kardeşimiz vardı. D J, V J ve her şey. <laughs> e, sevgili Selami Öztürk var hemen orada. E, siz en kıdemli misiniz?
Kıdemlisi beraber.
Kadıköy Belediye Başkanı, o da eski evet. belediye başkanıydı Kadıköy'ün ve Kadıköylüler onun çalışmalarından memnun olduklarını e, başkanla devam diyerek gösterdiler. E, sevgili Hasan Akgün var. Doktor Hasan Akgün. E, o da Büyükçekmece'de, Büyükçekmecelilerin herhalde iltifatına mazhar olmuş olmalı ki e, biz seni beğendik başkan, sen de devam et dediler. Sümer Ezgü efendim muhtar seçimlerine girdi benle beraber. <laughs> Yok, bizden <laughs> bizden bir şey yok. Herkes işi, yaptığı işi iyi yapacak. Ee, Arif abi tabii üzdü bizi. Ee, keşke hiç girmeseydi o işlere. Ferhat Tunç aynı şekilde. Bora Gencer. Bunlar e, saz söz, kaş göz, <laughs> gerisi söz gibi bir durum oldu. Sen düşündün mü hiç Sümer?
Ben siyaseti hiç düşünmedim.
Hiç düşünmedin mi?
Hiç düşünmedim.
İleride düşündürtürler adamı.
Düşünmüyorum abi.
Sahi mi söylüyorsun?
Düşünmüyorum, evet.
Si, e, Selami abi. Daha önceden rahmetli Barış Manço Kadıköy'den, e, D H P'den yanılmıyorsam.
Evet,